İnönü Belediyesi temizlik çalışmalarını ilçeye bağlı tüm mahallelerde aralıksız sürdürüyor. Ekipler bu kez Kümbet Yeniköy Mahallesi'ndeydi. Cadde ve sokaklar, cami ve sosyal tesisler özenle temizlendi. Belediye yetkilileri ilçe genelinde yaşam alanlarının temiz, sağlıklı ve yaşanabilir olması için çalışmaların aynı kararlılıkta devam edeceğini belirtti.
İnönü Belediye Başkanlığı Temizlik İşleri ekipleri ilçe genelinde başlattığı temizlik seferberliğine Kümbet Yeniköy Mahallesi'nde devam etti. Gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında cadde, sokak, cami ve sosyal tesisler titizlikle temizlenerek mahalle halkının kullanımına sunuldu. Belediye Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin de destek verdiği çalışmalarla merkeze uzak mahallelerde yaşayan vatandaşların da şehir merkezindeki hizmetlerden eşit şekilde yararlanması hedefleniyor. Belediye ekipleri mahalle sakinlerinin yaşam kalitesini arttırmak ve daha sağlıklı bir çevre oluşturmak amacıyla düzenli olarak temizlik faaliyetlerini sürdürüyor. Temizlik çalışmalarının ardından mahalle sakinleri hizmetlerinden ötürü İnönü Belediye Başkanı Serhat Hamamcı'ya teşekkür ederek memnuniyetlerini dile getirdi. İnönü Belediyesi olarak ilçe genelinde yaşam alanlarının temiz, sağlıklı ve yaşanabilir olması adına yürütülen çalışmaların kesintisiz devam edeceği bildirildi.